Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar ve değerli takipçilerimiz, hepinize hayırlı günler dileriz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Dini Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından planlanan pandemi döneminde aile içi seminerlerinde yine çok önemli konu ve çok özel konuğumuzla beraberiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ailede tasarruf bilinci. Konuğumuz ise Saraykent İlçe Vaizimiz Sayın Fatih Şahan hocamız. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, Allah razı olsun hocam.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür, yaramaz bir durum yok. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah iyilik versin. Elhamdülillah hocam.
Amin. Cümlemize inşallah hocam.
Bugün modern dünyanın etkisiyle birçok yenilikler oldu hayatımızda. Geçmişe göre baktığımızda, otuz kırk sene öncesine baktığımızda bugün çok imkanlara sahibiz. Rahatlıklar çok fazla, kolay kazanıyoruz, kolaylıkla tüketimde bulunuyoruz. Ama maalesef mutlu değiliz. Çocuklarımızın da birçok imkanını karşıladığımız halde maalesef onlar da mutlu değiller. Bunu, bu noktada Yüce Rabbimizin ve Allah Resulü'nün dünya ve ahiret saadetini kazanacak tavsiyelerini gerçekten çok büyük önem kazanmakta. İnşallah bizler de bugün bu sohbetimizde Kur'an ve sünnet ışığında ailede tasarruf bilincini ele almaya çalışacağız. Evet hocam, ilk olarak tasarruf nedir? Tasarruf bilinci ile kastedilen şey nedir sorusuyla başlayalım inşallah.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Gerçekten önemli bir konu. Ee, hele de bu günümüzde şu yaşadığımız ortamda, sıkıntılı süreçte, salgın ortamında tasarrufun önemi daha çok ortaya çıkmaktadır.
Evet hocam.
Yani tasarruf denince iki türlü mana anlaşılıyor hocam. Yani birinci manası kişinin malik olduğu, sahip olduğu, elde ettiği şeyi kullanma yetkisinin kendisinde bulundurmasına biz tasarruf diyoruz. Mesela diyelim ki kişinin bir arabası varsa bu arabasını işte ister kullanabilir, binebilir, ister bunu satabilir, ister başkasına hibe edebilir. Yani bu tasarruf yetkisini kendisinde bulundurabilir. Bir ikinci anlamı da ki konumuzla alakalı, aslında bu iki anlam da birbiriyle ilişkilidir.
Evet hocam.
Yani bu elde ettiği, sahip olduğu, malik olduğu şeyleri e, kullanırken yerli yerinde kullanmak. Yani bir plan, bir program dairesi içerisinde bunları kullanması. Yani e, tasarrufa daha doğrusu bir harcama, kullanma disiplinde diyebiliriz hocam. Bu ikinci manası ki bizim konumuzla alakalı olan da budur.
Evet. Hocam şimdi bu harcama konusunda çoğu kişilerde israfa kaçınmaktadır.
Evet.
İşte bu israfı nitelendirdiğimiz zaman, yani israf nedir diye sorduğumuz zaman ne açıklayabiliriz?
İsraf da tasarrufun tam zıttıdır aslında. Baktığımız zaman e, aşırıya kaçma, yerli yerinde kullanmama gibi manalar vardır israfında. E, bu dinimizce israf da e, yasaklanmış, hoş karşılanmayan bir durumdur. E, israfı bu şekilde tarif edebiliriz. Yani nasıl ki tasarruf planlı, programlı, yerli yerinde harcamaysa, israf da bunu yerli yerinde harcamama, aşırıya kaçma şeklinde tarif edilebilir hocam.
Şimdi hocam ayette geçtiği gibi ne diyor? Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz.
Evet, israf et.
Çünkü Allah israf edenleri sevmez. İşte bu konuda yaptığımız harcamalarda hep işte tasarruf ediyoruz veya israfa kaçıyoruz veya cimrilik yapıyoruz.
Evet.
İşte bu konuda hangi alanlarda tasarruf yapmalıyız veya hangi alanlarda israf yapıyoruz?
Evet, zaten e, hangi alanlarda tasarruf yapmamız gerekiyorsa aslında o alanlarda da israf yapılıyor demektir. Yani bu ikisi birbiriyle bağlantılı. Nasıl diyebiliriz? Yani bunları şöyle sıralayabiliriz hocam. İşte yeme içme konusunda israf ki e, günümüzde gerçekten bu çokça rastlanan, çokça görünen bir durumdur hocam. İşte ayeti kerimede de biraz önce sizin belirttiğiniz gibi Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz çünkü Allah israf edenleri sevmez. Demek ki israf edildiği zaman Allah'ın sevgisinden kişi uzaklaşıyor manasındadır. Yeme içme konusuna baktığımız zaman İnsan tabii ki hayatını devam ettirebilmesi için değil mi? Vücudunun gıda alması için, e, hayatta kalabilmesi için, yaşamını devam ettirebilmesi için yemeğe, içmeye ihtiyacı vardır.
Evet.
Bunu yaparken işte bir denge içerisinde yapması lazım. Belirli bir ölçüye göre yapması lazım ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de bu konuda bir hadis-i şerifi vardır. Yani diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, insanoğlu karnından daha şerli bir kap doldurmamıştır buyuruyor.
Halbuki diyor onun belini doğrultacak birkaç lokma yeter. Yani kişi yemek yediği zaman diyor midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içmeye, üçte birini de nefes almaya. Yani hava olması lazım.
Dinlendirme babında.
Dinlendirme amaçlı bu şekilde yemesi lazım diyor. Ya insan tıka basa yediği zaman tabiri caizse, yani aşırı yediği zaman e, bu nefes alamaz hale geliyor. Değil mi? Mesela rahatsızlık, vücuda bir rahatsızlık veriyor. Yani mide onu hazmedebilmesi için daha fazla çaba sarf ediyor. Bu da belirli başlı hastalıkların da ortaya çıkmasına sebep oluyor ki, yani aşırı yemenin de insan sağlığına zararı olduğu da aşikardır, ortadadır.
Yani günümüzde olduğu gibi bu obezite hastalıkları, diğer hastalıklar hep yemeyle alakalı, abur cuburla alakalı.
Tabi hep yemeyle alakalı, işte midenin tabi mideyi fazla yorma, aşırı yormayla alakalı belli başlı hastalıklarda baş gösteriyor. Yani insanoğlu e, niçin bu dünyaya gönderildiğinin aslında farkında olması lazım. Yani sadece yeme, içme, gezme, eğlenme amaçlı değil. E, yani bunları aşırı tükettiğimiz zaman da aslında e, israfa gidiyoruz. Kaynaklarımızı da tüketme e, sebebini ortaya çıkarıyor.
Hocam bu modern çağda, şu andaki çağımızda, yani daha gerilere baktığımız zaman israf konusunda biraz daha fazlayız. İşte teknolojik aletlerde, yeni çıkan aletlere daha çok bir heves konusu var.
Evet. Evet.
Hele çocuklarımızın bütün imkanlarını sağladığımız halde onları mutlu edemiyoruz, huzurlu edemiyoruz.
Evet.
Onlara sevgi aşılayamıyoruz. Yani dinimizin gereklerini veremiyoruz.
Evet.
İşte bu şey olarak biz israfa kaçıyoruz. Onların önündeki bütün engelleri alıyoruz. Onlara hayat mücadelesini öğretmiyoruz. Tasarrufu öğretmiyoruz.
Evet.
Hani şöyle bir kıssa vardır ya hikaye babında. Diyor ki babası oğluna bu şekilde her şeyi anlatıyor. Oğlum işte elektrik fazlaysa kapatacaksın. Su fazlaysa kapatacaksın.
Evet.
İhtiyacını kadar kullanacaksın. İhtiyacının dışında kullanmayacaksın.
Evet.
Bir gün diyor ki patronun bir tanesi iş arıyor. Ve kapıyı açık bırakıyor. Işığı yanık bırakıyor. Gelenler ne kapıyı kapatıyor, ne ışığı söndürüyor, ne suyu kapatıyor.
Onun bilincinde değiller yani.
Değiller.
Evet.
Ama bu çocuk girdiği zaman kapıyı kapatıyor. İçeride soğumasın, sıcaklık gitmesin. Lambayı açık görüyor gündüz, lambayı kapatıyor. Suyu musluğu açık görüyor, musluğu kapatıyor. Ve patronun yanına girdiği zaman diyor ki sen, kameradan izliyor kendisi bu olanları. Adın soyadın nedir? Ahmet Mehmet. O zaman diyor seni işe aldım, yarın gel işine başla. Diyor ki ya bir şey yapmadım. Sen diyor gerekeni yaptın diyor.
Evet.
Senin diyor bu şirkette yerin hazırdır. Ben diyor bir sınava tabi tuttum. O sınavı sen başarıyla geçtin. Çocuk o anda anlıyor ki annesinin ve babasının Buna öğrettiği şeyler aslında bunun geleceğini etkileyen faktörler.
Etkileyen faktörlerdendir. Yani kişi o, o kişi işte o bilinci aileden almış.
Evet.
İşte o yapmış olduğu davranışta kendisine bir artı olarak değil mi? Bir fayda olarak tekrar dönüyor yani. Bunun hiçbir zaman karşılıksız kalmaz zaten.
Kalmayacağını biliyor.
Evet.
Evet hocam, bu tasarruf dedik. Tasarruftaki ölçümüz ne olmalı?
Şimdi biraz önceki konudan yine hocam müsaade ederseniz devam edelim. Yani alanlardan dediğimizde mesela işte giyim kuşam alanında da bizim israfımız çok oluyor hocam.
Evet.
Baktığımız zaman yani kişi kıyafet alması, giyinmesi değil mi? Dinen zaten tavsiye edilen davranışlardandır. Yani Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem Aleyhisselam'la Havva validemizi gönderdiğinde onlara yine giyebilecekleri bir şey de vermiştir dünyaya gönderdiğinde, değil mi?
Evet.
Onlar çıplak olarak dünyaya gönderildiler ama Allah Celle Celaluhu, yani giyinmeye baktığımız zaman ilk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan itibaren insanlar hep bu ihtiyacı kendisinde hissetmişlerdir.
Evet.
Giyinme ihtiyacı. Bizler de öyle. Ama bu giyinme ihtiyacımızı karşılarken aşırıya gitmemek lazım. Yani moda diye bir e, durum var değil mi? E, çağımızın hastalığında mesela kişi e, kıyafeti eskimedi, hatta rengi dahi solmadığı kıyafetlerini kullanmıyor, modası geçti diye.
Çağımızın hastalığı.
E, bu israfa gider.
Evet hocam.
Yani eskitmediği, kullanmadığı, daha taze olan kıyafetini kaldırıp atması, yenine, yerine yenisini getirmesi, e, bu israfa kaçıyor. Yoksa hani hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, Allah Celle Celaluhu nimetini kulunun üzerinde görmek ister.
Evet.
İnsan tabii ki giyim kuşamına dikkat edecek, temiz olmasına dikkat edecek, düzgün olmasına dikkat edecek. Ama bunu yaparken de ihtiyacı kadarıyla bunu yapması lazım.
İsrafa kaçmadan.
İsrafa kaçmadan, e, yani moda hastalığına takılmadan, eğer temiz, düzgün kıyafeti ise onu kullanabilecek durumdaysa onu kullanması lazım. E, bir, iki tane işte diyelim ki e, kişinin yaptığı işe göre, e, bulunduğu konuma göre kıyafetlerini o şekilde düzenlemesi, ama bunun modası geçti. İşte ev eşyalarında da öyle değil mi hocam? Mesela yani kişi e, mobilyasını değiştirenler var.
Evet hocam.
İşte her ay mobilya değiştirenler var. Böyle bir hastalık oluşmuş. İşte sosyal medya programları da bunlara çanak tutuyor. Televizyon programları da bunlara çanak tutuyor hocam. Bazı programlar var ki işte insanlar orada e, çekim yapıyorlar. İşte diyor ki ben e, geçen ay e, mobilya almıştım, ev eşyası almıştım. Onu değiştirdim, yeni, yerine yenisini bunu aldım diyor.
Rengini beğenmedim.
Tabii mesela bu insanlarda bir özentiye de sebebiyet veriyor. Normal e, durumdaki vatandaşlar da bu sefer e, onlar gibi olmak istiyor. Olamayınca Yani o eşyaları almak durumunda kalınca ya ailede huzursuzluklar çıkıyor ya da gayrimeşru, yani e, helal olmayan yollara başvurarak işte kredi çekiyor, e, o eşyayı almak istiyor, kredi çekiyor, o arabayı almak istiyor, onun gibi olmak istiyor. E, bu da hem dünyasında huzursuzluklara hem de ahiretinde hüsrana sebep olan davranışlardandır.
Ahiretini kaybetmesin. Yani hocam şu, özür dilerim de şöyle bir örnek verdiğimizde düğün yapıyoruz, çocuklarımızı evlendiriyoruz, işte yeni bir hayat kuruyoruz. Bu konuda israfa kaçtığımız zaman tabii ki bu maddi sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bu da çocuklarımızın yuvasının dağılmasına sebep oluyor. İşte bu konuda da bir aydınlatırsanız bize ne yapmamız lazım?
Evet. Tabii hocam, yani günümüzde e, aslında e, en büyük sıkıntılardan bir tanesi de odur. Yani <coughs> gençler artık evlenmekten kaçınıyor. Niçin? Çünkü günümüzdeki düğün masrafları normal bir insanın karşılayacağı düzeyde değil. Değil mi? Yani halbuki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani kişiler, aileler, birbirleriyle evlenecek kişiler birbirlerine ne yapması lazım?
Evet hocam.
Kolaylık göstermesi lazım. Yani bunu aşırıya kaçarak insanları borca e, düşürerek, onları e, sıkıntıya düşürecek durumlardan ne yapması lazım? Uzaklaştırması lazım. Aile yuvası insanların huzur bulacağı, değil mi? Mutlu olacağı bir yuva olma, olacakken bunlardan dolayı, aşırılıklardan dolayı, israftan dolayı, gereksiz, lüzumsuz harcamalardan, isteklerden dolayı maalesef aile yuvalarında huzur kaçıyor.
Evet. Yani zindana dönüyor.
Ve sonuçta e, hatta neredeyse boşanmalara dahi veya şiddete dahi yol açabiliyor, değil mi? Bunlardan dolayı.
Evet hocam.
Halbuki insan e, kendi durumunu bilmesi lazım. İçerisinde mutlu, huzurlu bir şekilde yaşayacağı bir yuvayı talep etmesi lazım. Eşya değil de huzuru, mutluluğu talep etmesi lazım.
Yani İslam üzere yaşamayı.
Tabii. Yani eşya, kişi dünya hayatını veya süsünü bir amaç edinirse hocam, o evlilikten, o yaşantıdan huzur çıkmaz. Dünya hayatı bizim için bir araçtır. Ahirete bizi ulaştıracak, götürecek bir araçtır. E biz dünyayı amaç edinirsek dünya o bizi çeker, aldatıcı özelliği bizi içerisine çeker. Hem ahiretten uzaklaştırır hem de bu dünyadaki huzurumuzu kaçıracak şeyleri doğurur.
Yani hocam şu hadis yanlış hatırlamasam yerinde olur. Hiç ölmeyecek gibi dünya için çalışalım.
Evet.
Yarın ölecek gibi ahiret için çalışalım.
Ahirete çalışmamız lazım.
Bunu dengede tuttuğumuz sürece hem ailedeki huzurumuz hem ailedeki tasarrufumuz hep ideal olacaktır. Yani sünnet ışığında, Kur'an ışığında, hadis ışığında yaşadığımız zaman bizim ailemizde, hayatımızda, ahiretimizde hep düzene girecektir.
Tabii hocam. Tabii hocam, bizim İslam dini, dinimiz denge dini.
Yani ifrat tefrit dediğimiz mesele var ya hocam, olay var ya, yani iki zıt kutup, iki tane uç, zirve. Yani ne aşırıya gitmesi ne de cimrilik etmesi.
Ne cimrilik etmez.
Yani bu ikisinin ortasında bir denge bularak hayatını devam ettirmesi lazım. Bizim dinimizin e, temel esası buna dayanıyor. Yani dengede ne cimrilik edecek, çünkü ikisi de dinimizce yerilmiş, hoş karşılanmayan, yasaklanmış davranışlardandır değil mi? Yani israf etmek nasıl hoş karşılanmıyorsa cimrilik etmek de aynı şekilde hoş karşılanmayan durumlardandır. Ayet-i kerimede e, Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Furkan suresinde وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا.
Lem yaptım. Ve kâne beyne zâlike kavâmâ.
Değil mi? Ayet-i kerimede bu şekilde <clears throat> bildiriyor Yüce Rabbimiz. Rahman'ın öyle kulları ki diyor onlar tarif ederken, onlar harcama yaptıkları zaman ne aşırıya kaçarlar, yani ne israfa giderler, ne de cimrilik ederler.
İsraf.
Bunun ikisinin arasında bir yolu benimserler diye Allah Celle Celaluhu kendi kullarının razı olacağı kullarının vasıflarından bu şekilde bizlere bildiriyor. Değerli hocam.
Evet hocam, son olarak da biz aile bireylerine, kendi çocuklarımıza, kendimize tasarruf bilincini nasıl kazandırabiliriz? Nasıl aşılayabiliriz veya öğretebiliriz?
Evet hocam, aile bireylerine bu gerçekten önemli bir konu. Çünkü bizim çocuklarımız geleceğin yarınlarımız değil mi?
Evet.
Mesela geleceğimiz. Yani onlar aileden aldıkları değerleri kendiden sonraki nesillerine taşıyacakları için son derece önemlidir. Yani ailede kullandığımız hocam, yani her alanda olabilir. İşte su kullanımında diyelim ki onları bilinçlendirebiliriz. Yani dişlerimizi fırçalarken, elimizi yüzümüzü yıkarken, işte abdest alırken diyelim veya işte duş alırken buradaki kullandığımız suyu israf etmemeyi onlara bilinçlendirebiliriz.
Günümüzde de kuraklık var.
Yani mesela dişlerimizi fırçalarken musluğun kapatılması gerektiğini, işte kullanmadığımız odadaki elektrik lamba yanıyorsa onu söndürülmesi gerektiği bilincini çocuklarımıza aşıla, aşılamamız lazım. Yemek yediğimiz zaman yemek yeme kültürünün nasıl olması gerektiğini değil mi mesela? Yani tıka basa değil, kararınca, ölçüsünce fazla yemenin, aşırı yemenin insan sağlığına zararlı olduğunu, bu bilinçleri kazandırarak, yani enerji tasarrufu bilhassa günümüzde çokça israf edilen konulardandır.
Evet hocam.
Bir de su israfı ki işte son zamanlarda günümüzde de suyun ne kadar değil mi?
Aşırı kuraklık var.
Yani suyun ne kadar önemli bir şey olduğu aşikar oldu. Yani insanlar bilinçsiz de harcadıkları bu sudan dolayı işte kuraklıklar baş gösterebiliyor.
Biz bir önceki ecdadımızdan, nesillerden nasıl bunu devraldıysak biz gelecek nesillere de biz bunu bu şekilde devretmemiz lazım.
Gelecek nesiller.
Yani aşırı bir şekilde kaynaklarımızı tüketerek gelecek nesillerin hakkına girmemek lazım. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani bu konularda işte giyim kuşam olsun, işte elektrik tasarrufu olsun, su tasarrufu olsun, aile bireylerine bu konuda bilinçlendirerek, hatta işte harcama konusunda yani ihtiyacımız olanı alma bilincini aile bireylerine kazandırabilirsek e, inşallah bunun faydaları gelecek nesillerde daha çok görülecektir.
Şimdi hocam gıda konusunda yiyip giyecek.
Günümüz çağı haz çağı. Gerçekten baktığımız zaman televizyonlardan olsun, sosyal medyadan olsun, işte alışveriş siteleri olsun değil mi? Bunlar hep insanları harcamaya yönelik programlar düzenliyorlar. İşte mesela alışveriş sitelerinde devamlı belirli aralıklarla işte indirim günleri, indirim günleri, insan ihtiyacı olmayan şeyi dahi alma şeyi hissediyor değil mi?
Cazip hale getiriyor. Cazip hale getiriyor.
Yani ben bunu e, fiyatı ucuzlamış alayım diyor. Halbuki ihtiyacı var mı? İhtiyacı yok. Sırf fiyatı uygun diye alayım kenarda dursun. İşte bu bilinç, yani bu sosyal medyanın, alışveriş sitelerinin, işte televizyonların insanlara sürekli tüketmeye yönelik bu tutum ve davranışlarından kaçınmamız gerekiyor. İhtiyacımız kadarıyla bir markete girdiğimizde dahi ne yapmamız lazım? İhtiyacımız neyse onu alıp çıkmamız lazım. İnsan giriyor, işte bir şey alacaksa iki şey alıyor, üç şey alıyor. Bu sefer onu götürdüğü zaman işte onu tüketme durumuna giriyor değil mi? Eve gittiği zaman diyor ki ben bunu bir an önce tüketmem lazım. Bu sefer bu düşünceye sahip oluyor. E onu tükettiği zaman tekrar alışveriş yapma ihtiyacı hissediyor. E bu şekilde hem parasına e, yazık ediyor hem de bedenine yazık ediyor.
Hem ailesine hem çocuklarına.
Tabii hem de ailesine. O değerleri yıktığı için hem de ailesine yazık ediyor. Bu bilinci çocuklarımıza kazandırmamız lazım hocam.
Hani şimdi hocam ashabtan peygamberimize soruyorlar ya, işte dediniz ya suda tasarruf konusunda. Ya Resulallah diyor, abdest alırken dahi mi tasarruf yapılır?
Tabii.
Hani israf olur.
Evet.
Peygamberimizin güzel bir cevabı vardı hocam. Ne diyor? Bir nehirde dahi olsan diyor, abdest alırken diyor suyu israf etmeyeceksin.
İsraf etmeyeceksin. Tabii yani burada bu işin ne kadar önemli olduğunu belirtmek için değil mi?
Kararınca.
Yani bizim e, yaratıcımız olan Allah Celle Celaluhu bunu hoş karşılamamış, yasaklamış. Bizim örnek aldığımız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değil mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de onu övmüş, ahlakını övmüş.
Evet. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Onda güzel örnekler olduğunu bizlere bildirmiş değil mi? Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar bu konuya hassasiyet gösteriyor. E bizler de Allah'ın kulu olarak, Peygamberimizin ümmeti olarak e, onlara benzememiz lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem E, ne konuda hassasiyet gösterdiyse biz ona daha çok dikkat etmemiz lazım. Yani Allah bizi bundan kaçınmamızı söylerken, Allah Resulü bu konuya bu kadar hassas yaklaşırken değil mi? Titiz davranırken, yani ibadet konusunda olsa dahi israftan kaçınacaksın.
İsraftan kaçınacaksınız diyor.
Yani bu konu bu kadar önemlidir. O yüzden bizler de inanıyoruz elhamdülillah, Allah'a inanıyoruz, ahirete inanıyoruz, peygamberimize inanıyoruz. E onların bu tavsiyelerini uygulamamız lazım. Demek ki zararlı olan şeylerde Allahu Teala kullarını yasak, kullarına yasaklıyor ya, zararlı olan şeyler. Baktığımız zaman işte içki haram kılmış zararından dolayı, faiz haram kılınmış zararından dolayı, zina haram kılınmış topluma zararından dolayı değil mi?
Evet.
Yani insana zararından, topluma zararından dolayı. İşte cimrilik ve israfı da Allah Celle Celaluhu hoş karşılamıyor, yasaklıyorsa demek ki bunda insana, topluma fayda yoktur. Zarar vardır ki bunu Allah yasaklamış. Bir de insan bu davranışlarını yaparken hocam bizler elhamdülillah ahiret inancına sahibiz. Yani öldükten sonra ahiret hayatının başlayacağını, orada yapıp ettiklerimiz her şeyden hesaba çekileceğimizin bilincindeyiz. Bu bilinçle hareket etmemiz lazım. Aldığımız nefesten dahi hesaba çekileceğimizi bildiğimize göre değil mi? Yapıp ettiklerimizden, harcadıklarımızdan, her şeyden hesaba çekileceğimizin bilincinde olursak e, israf etmeyiz. Daha tasarruflu, daha dengeli, daha planlı, programlı harcamalar yaparak hem kaynakların tüketilmemesine e, fayda sağlamış oluruz. Yani baktığımız zaman mesela yeraltı, yerüstü kaynakları, mesela denizler olsun, ormanlar olsun. Yani insan belki farkında olmuyor. Kullandığımız kağıtlar hocam. Bunlar ağaçtan yapılıyor değil mi? Yani insan kağıda bir şey yazıyor, böyle bir iki satır yazıyor. Daha kağıdın üçte ikisi diyelim, yarı, tamamına yakını boşken o kağıdı alıyor, atıyor çöpe.
Çöp atıyor. Bir tane ağacı yok etmiş oluyor.
Yani yok etmiş oluyor tabii.
Oksijeni.
Yani mesela düşündüğümüz zaman, bunun derinine indiğimiz zaman hocam aslında yani hem e, kaynak tüketimi hem de kişinin mesela o işi yapacak kişinin zamanından çalıyoruz. Mesaisinden çalıyoruz. Yerine yenisini getirmek için tekrar yapılıyor değil mi onlar?
Tabii ki.
Fabrikalar çalışıyor, insanlar çalışıyor, emek veriliyor. Hem emek zayi olmasına sebep oluyor, işte hem de zamandan israf oluyor ki yine bu konuyla ilgili de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ni'metani ma'bunun ma'bunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferah. Yani insanların aldandığı iki şey var. Çoğu insanın aldandığı iki şey vardır diyor. Onlar sağlık ve boş zaman, boş vakit.
Sağlık gerçekten önemli. İnsan sağlığını kaybettiği zaman onun değerini daha çok anlıyor. Günümüzde mesela salgın hastalık var değil mi? Bu koronavirüsten dolayı insanlar nefes almakta dahi zorlanıyorlar. Yoğun bakım ünitelerinde işte entübe hastalarına baktığımız zaman onlar bir nefes almanın önemini daha çok iyi anlıyorlar. İnsan elinden sağlık gittiği zaman bunun önemini, kadrini, kıymetini ne yapıyor? Daha çok anlayabiliyor hocam. E bizler de sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. E, sağlık olmadan ne yaptığımız ibadetlerimizin tadını alabiliyoruz değil mi? Ne yediğimizin tadını alıyoruz, ne içtiğimizin tadını alıyoruz. Diğeri de boş zaman ki hocam günümüzde aslında hepimizin e, yanılgıya düştüğü bir durumdur boş zamanda. Zamanı iyi değerlendirmek. Bu da e, Peygamberimizin işte biraz önce hadis-i şerifte belirttiği gibi insanların çoğunun aldandığı bir durumdur. Zamanı düzgün kullanması lazım insan. Hayatını belli plan program dahili içerisinde bir plan çerçevesinde ne yapması lazım? Düzenlemesi lazım ki o yaşadığı hayattan verim alabilsin, e, faydasını bulabilsin diye e, düşünebiliriz hocam.
Düzenlemesi lazım. Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemizden hocam.
Sevgili takipçilerimiz, hocamıza bu güzel sohbetinden dolayı teşekkür ederiz. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün Yozgat İl Müftülüğü tarafından hazırlanan programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer bir sohbetimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.